Ne yapıyorsun?
Karım biraz dinlensin istiyorum. Hatırlarsan dün gece ikimiz de ayaktaydık.
Duş alacaktın.
İnan şu an üstümü çıkaracak halim bile yok. Benim tek istediğim karımın kollarında biraz uzanıp dinlenmek.
Ömer, bak duş alırsan rahatlarsın biraz.
Sen patronunu mu sorguluyorsun? Böyle bir hata yapacağını hiç sanmıyorum.
Peki. Madem patronum istiyor.
Ne tuhaf. Babaannemin böyle olacağı hiç aklıma gelmezdi. Bir gün, bir gün ikimizden biri böyle çaresiz, bakıma muhtaç kalırsa, yani ne bileyim benim başıma bir şey gelirse ya da kaza geçirirsem.
Ömer, ne olur öyle şeyler söyleyip kötüyü çağırma. Ama şunu bil. Eğer sana bir şey olursa, başına bir şey gelirse ben seni asla bırakmam. Anladın mı beni?
Peki sen? Sen sormayacak mısın?
Sormayacağım. Çünkü sorunun cevabını biliyorum.
Sen yine de bir sor. Bakalım doğru mu biliyorsun?
Gerek yok. Doğru olduğuna adım kadar eminim. Eğer ben ölürsem.
Sakın. Sakın öyle bir şey söyleme. Ben son nefesimi verinceye kadar senin yanında olacağım.
Biliyorum dedim ya. Niye boşuna yoruyorsun kendini?
Peki ne zamandan beri biliyorsun?
O kadar uzun zaman oldu ki.
Hani demiştim ya, sana en çok kızdığım, hiç tanımadığım zamanlarda bile dilim, hatta gözlerim başka şeyler söylerken
Evet. Evet, söylerken.
benim içimden gelen çok derin bir ses veya altıncı his senden asla zarar gelmeyeceğini fısıldıyordu. Bilmiyorum işte. O zamandan beri biliyorum ben bu sorunun cevabını. Bir de o ses.
O ses.
O zaman bile ömrünün sonuna kadar bu adamlasın diyordu.
Zehra.
Ben ömrüm seninle geçsin istiyorum. Tek duam, tek dileğim bu.